Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Sınav çalışma örneğimizi M E B'in yayımlamış olduğu senaryolara göre hazırladım. Oradaki ünite ve konulara göre hazırladım. İnşallah faydası olacaktır. Bana desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Sevgili Peygamberimize neden Muhammedül Emin lakabı verilmiştir? Emin güvenilir demekti, güvenilir Muhammed demekti. Peygamberimiz hiçbir zaman yalan söylememiştir, kimseyi aldatmamıştır. Dürüstlüğü ve güvenilirliği kendisine ilke edinmiştir. Bu özelliklerinden dolayı Mekkeliler ona daha peygamber olmadan bu lakabı vermişlerdir. Bunları yazabiliriz. Peygamberimiz Peygamberimiz hiçbir zaman hiçbir zaman yalan söylememiş, söylememiş, kimseyi aldatmamıştır, kandı, kandırmamıştır, kimseyi aldatmamıştır. Dürüstlüğü, dürüstlüğü, güvenilirliği, güvenilirliği kendisine ilke edinmiştir. Kendisine ilke edinmiştir. Bu özelliklerinden dolayı, bu özelliklerinden dolayı Mekkeliler, Mekkeliler Peygamberimize, Peygamberimize daha peygamber olmadan önce, daha peygamber olmadan önce bu lakabı vermişlerdir. Bu lakabı vermişlerdir. iki. Adaletin hakim olduğu ve hakim olmadığı toplumun özellikleri nelerdir? Adaletin hakim olduğu toplumlarda mutluluk, barış, güven, huzur, eşitlik, hukukun üstünlüğü vardır. İnsanlar mutludur. Adaletin hakim olmadığı toplumlarda ise zulüm, kargaşa, haksızlık, huzursuzluk ve nefret vardır. İnsanlar huzursuzdur. Hakim olduğu toplumların özelliklerini yazalım. Neler vardır? Mutluluk, barış, güven, huzur, eşitlik, Hukukun üstünlüğü. Hukukun üstünlüğü. Adaletin hakim olmadığı toplumlarda neler vardır? Zulüm vardır. Kargaşa vardır. Haksızlık, haksızlık, huzursuzluk, huzursuzluk ve nefret vardır. üç. Yukarıda verilen ayette anlatılmak istenen mesaj nedir? Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem, size ben bir meleğim de demiyorum. Peygamberimiz Allah'ın kendisine bildirdiklerini bilir ve gelecekle ilgili şeyleri bilmez, gaybı bilmez. Bizler gibi insandır, insani özellikleri vardır. Yüce kitabımız Kur'an bu ayetle Peygamberimizi insanüstü bir varlık olarak algılamanın yanlış olduğunu bizlere açıklamaktadır. Yazalım bunları. Peygamberimiz, Peygamberimiz Allah'ın kendisine bildirdiklerini bilir. Bildirdiklerini bilir ve gelecek ile ilgili şeyleri bilmez. Peygamber melek de değildir. Peygamber melek de değildir. Bizler gibi insandır. Bizler gibi insandır. Yüce kitabımız Kur'an. Yüce kitabımız Kur'an bu ayetle Peygamberimizi Peygamberimizi insanüstü bir varlık bir varlık olarak algılamanın olarak algılamanın yanlış olduğunu yanlış olduğunu bizlere açıklamaktadır. Açıklamaktadır. dört. Hatemül Enbiya kavramını açıklayınız. Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu demektir. Peygamberimiz için kullanılır. Çünkü peygamberimiz Hazreti Muhammed son peygamberdir. Yazalım. Peygamberlerin sonuncusu demektir. Peygamberlerin Sonuncusu demektir. Hazreti Muhammed için kullanılır. Hazreti Muhammed için kullanılır. Enbiya peygamberler demek, hatem bitirmek yani sonuncusu demektir. Kur'an'ı hatim etmek vardır. Kur'an'ı bitirmek. Oradan da aklınıza gelebilir. Peygamberlerin bitimi yani sonuncusu Hazreti Muhammed'dir. beş. Hazreti Muhammed Kur'an'ı niçin açıklamıştır? Kur'an'da bazı ayetler kolayca ve hemen anlaşılabilmesi mümkün değildir. Kur'an pek çok ibadet, yasak ve emirleri içerir. Bu kapsamlı konuların hepsi Kur'an'da açıklanmamıştır. Açıklama gerektiren konuları Peygamberimiz Hazreti Muhammed açıklamıştır. İnsanların yararı için anlasınlar diye Kur'an'ı açıklamıştır Peygamber Efendimiz. Yazalım. Kur'an'da Kur'an'da bazı ayetler bazı ayetler kolayca kolayca ve hemen anlaşılabilmesi anlaşılabilmesi mümkün değildir. Kur'an pek çok ibadet, yasak ve emirleri içerir. Emirleri içerir. Bu kapsamlı konuların bu kapsamlı konuların hepsini hepsini Kur'an açıklama Kur'an açıklamamıştır. Açıklama gerektiren konuları açıklama gerektiren konuları Peygamberimiz Peygamberimiz bizlere açıklamıştır. Bizlere açıklamıştır. altı. Peygamberimiz insanları hangi konularda uyarmıştır? O hayatın her aşamasında günah, zulüm, kötü alışkanlıklar, haksızlık, şirk, yalan, hile, yalancı şahitlik, dedikodu, kibir, bencillik gibi kötülüklerden uzak durmaları konusunda insanları uyarmıştır. Bunları yazabiliriz. O hayatın her aşamasında, hayatının her aşamasında Günah, zulüm, kötü alışkanlıklar, kötü alışkanlıklar, haksızlık, haksızlık, şirk, yalan, hile, yalancı şahitlik, yalancı şahitlik, dedikodu, kibir, bencillik gibi, bencillik ve buna benzer kötülüklerden, kötülüklerden uzak durmaları konusunda, uzak durmaları konusunda, konusunda insanları uyarmıştır. İnsanları uyarmıştır. yedi. Nübüvvet ve risalet kavramlarını açıklayınız. Peygamberlik İslam kültüründe nübüvvet ve risalet kavramlarıyla da ifade edilmiştir. Bu iki kavram eş anlamlıdır. Nübüvvet ve risalet, Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik demektir. Bunları yazabiliriz. Peygamberlik, peygamberlik İslam kültüründe, İslam kültüründe nübüvvet ve nübüvvet ve risalet kavramlarıyla da kavramlarıyla da ifade edilmiştir. İfade edilmiştir. Nübüvvet ve risalet, nübüvvet ve risalet eş anlamlıdır. Nübüvvet ve risalet, nübüvvet ve risalet Allah'ın gönderdiği, Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, dinin gerçeklerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla, davranışlarıyla açıklama makamı olan, açıklama makamı olan peygamberlik demektir.
Peygamberlik demektir. Sizler daha kısasını yazabilirsiniz. Bu çalışma olduğu için ben biraz daha fazla yazıyorum. sekiz. Peygamberimizi niçin örnek almalıyız? Açıklayınız. Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın vahyini insanlara tebliğ etmiştir. Müjdeleyici, uyarıcı ve bildirici olarak peygamberlik yapmıştır. Her peygamber gibi toplumu adaletle düzeltmek için uğraşmıştır. Hayatının tüm hallerinde muhteşem davranışlar sergilemiştir. Onu örnek alan insanlar için o doğru yoldur. Doğru yolu bulacaktır onu örnek alan insanlar. Bunları yazabiliriz. Hazreti Muhammed Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın vahyini Allah'ın vahyini insanlara tebliğ etmiştir. İnsanlara tebliğ etmiş ve vahiyleri hayatına yansıtmıştır. Hayatına yansıtmıştır, örnek olmuştur insanlara yansıtmıştır. Her peygamber gibi, her peygamber gibi toplumu adaletle düzeltmek için, düzeltmek için uğraşmış ve topluma örnek olmuştur ve topluma örnek olmuştur. Hayatının tüm hallerinde, hayatının tüm hallerinde muhteşem davranışlar sergilemiştir. Çünkü Kur'an'dan besleniyordu. Muhteşem davranışlar sergilemiştir. Onu örnek alan insan, onu örnek alan insan doğru yolu bulacaktır. Doğru yolu bulacaktır. O bize rehberdir çünkü. dokuz. Kafirin suresi ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Önce Besmele'yi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. A'budu ma ta'budun.
Ve la entüm abidune ma abud, abidune ma abud. Ve la ene abidüm, abidüm ma abettüm. Ve la entüm abidune ma abud leküm dinüküm veliyedin. Anlamına geçelim. Önce Besmele'nin anlamını yazalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki ey kafirler, ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime, kulluk ettiğime kulluk edecek, kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize, kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim, siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de, benim dinim de banadır. on. Din ve din anlayışı hakkında bilgi veriniz. Din ve din anlayışı birbirinden farklı olgulardır. Farklı olgulardır. Dinin kaynağı, dinin kaynağı Allah'tır. Din zamana, mekana göre, mekana göre değişmez. Din anlayışı, din anlayışı insana dayanır, insana dayanır. Zamana, mekana, insana göre değişir. İnsana göre değişir.
on bir. İnançla ilgili yorumlar neden ortaya çıkmıştır? Peygamberin vefatından sonra dini konularda ihtiyaç duyulan cevaplar nedeniyle insan faktörünün ortaya çıkmasıyla olaylara farklı cevaplar verilmiştir. Ve İslam topraklarının genişlemesiyle İslam dini Arap Yarımadası'nın dışında geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. İnsanlara yararlı olmak ve İslam'ı savunmak için farklı yorum türleri, mezhepler ortaya çıkmıştır. Yazabiliriz bunları. Peygamberin vefatından sonra vefatından sonra dini konularda dini konularda ihtiyaç duyulan ihtiyaç duyulan cevaplar nedeniyle cevaplar nedeniyle insan faktörünün insan faktörünün ortaya çıkmasıyla ortaya çıkmasıyla olaylara olaylara farklı cevaplar verilmiştir. Farklı cevaplar verilmiştir. İslam topraklarının İslam topraklarının genişlemesiyle genişlemesiyle İslam dini Arap Yarımadası dışında Arap Yarımadası dışında geniş bir coğrafyaya yayıldı. Geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. İnsanlara yararlı olmak, insanlara yararlı olmak ve İslam'ı savunmak için İslam'ı savunmak için farklı yorum türleri farklı yorum türleri ortaya çıkmıştır. Bunlardan biri de inançla ilgili olan yorumlardır. on iki. Fıkıh nedir? Fıkhi yorumları yazınız. Önce fıkhın tanımını yazalım. İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras ve buna benzer hükümlerini ve buna benzer hükümlerini dayanaklarıyla dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ortaya koyan ilim dalına denir. İlim dalına denir. Dördünü yazalım. Hanefilik, Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbelilik. Hanbelilik. Bunlar da fıkhi yorumlar. on üç. Tasavvuf nedir? Tasavvufi yorumlar hangileridir? Yazınız. Yazalım. Kalbe Allah sevgisini Allah sevgisini yerleştirmeyi yerleştirmeyi amaç edinen amaç edinen düşünce akımıdır. Düşünce akımıdır. Tasavvufi yorumları yazalım. Yesevilik, Yesevilik, Kadirilik, Kadirilik, Nakşibendilik, Nakşibendilik, Mevlevilik, Mevlevilik, Alevilik, Bektaşilik, Alevilik, Bektaşilik. Bunlar da tasavvufi yorumdur. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Allah zihin açıklığı versin. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.